Sevgili Eskişehir Net izleyicileri merhabalar. Malumunuz koronavirüs ülkemizi ve dünyayı adeta esir almış durumda. Bu virüs sebebiyle birçok esnaf ya kepenk indirmek zorunda kaldı ya da faaliyetlerini geçici süreli de olsa durdurmak zorunda kaldı. Biz de Eskişehir Net ekibi olarak gerekli önlemlerimizi aldık ve açık olan esnafa satışların ne durumda olduğunu ve koronavirüse karşı önlem alıp almadıklarını sorduk. Dilerseniz buyurun başlayalım.
Şu anda satışımız düştü, sıfır. Yani günü kurtarmak adına ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarını karşılayacağız ama satışımız sıfır.
Peki gerekli önlemleri alıyor musunuz?
Ben şahsi olarak gerekli önlemlerimi alıyorum. Ama ben hükümetten beklerdim ki 15 gün önce bir 15 günlük sokağa çıkma yasağı ilan edilmesi ve her şeyin durması, herkesin eve kapanması. Şimdi yapılan, açıklanan ekonomik paket içerisinde diyor ki biz kredi vereceğiz. Kime? Zenginlere. Küçük esnafa zaten yok. 3 lira 5 lira. Ben dükkanımı kapatırsam ödemeler durmuyor, kira durmuyor, senetler durmuyor. Ve üstüne üstlük açıkladıkları ekonomik paket içerisinde ödemeler Nisan'dan sonraki borçlar içinmiş. Bir hafta önce geldi muhasebeye 4 milyar lira sigorta muhtasar. Dedik ki ya hani borçlar ötelendiydi? Dediler Nisan'dan sonra. Bana bir karık lazım, o da bu gece lazım. Zaten bir aydır iş yok, cepte para yok. Hadi sağdan soldan borç bularak sigortamızı ödedik.
Peki siz de ileride kapatmayı düşünüyor musunuz?
Tabii bu bir felaket, dünyayı etkiliyor, bunun şakası yok.
Satışlar şu anda iyi durumda. Ama bir şey dezavantajı oldu. Herkes kolonyacı oldu. Biz 50 yıllık bir kolonya firmasıyız. Mümkün olduğu kadar en uygun fiyatta halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Yani limon kolonyasında oldukça sıkıntı var Türkiye genelinde. Ama biz yine kendi müşterimizi mağdur etmemek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Peki fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar zaten haberlerde falan söylüyor, internette yayınlanıyor. %72 oranında kolonyada artış var. Bu Türkiye tarafından biliniyor. Tabii alkol sıkıntısından dolayı kaynaklanan bir şey bu. Bizim elimizde olan bir şey değil. Biz yani dediğim gibi en uygun şekilde, en uygun fiyatta kolonya temin etmeye çalışıyoruz. Ama Takvim Gazetesi de bir yazı yazmış.
Kolonya nihayet hak ettiği değeri bulmuş diye. Hakikaten daha öncesinde çok cüzi karlarla kolonya satıyorduk. Ama artık eskisi gibi olmayacak <laughs> diyelim.
Satışlar düştü yani. Doğal olarak düşüyor. Çünkü gezen yok. O yüzden düşme oluyor yani.
Peki gerekli önlemleri alıyor musunuz?
Hangi konuda?
İşte virüse karşı.
Tabii maskemizi takıyoruz. İşte biraz geç açıyoruz. Erken kapıyoruz. Yani işte gerekli hijyen tedbirleri alıyoruz yani.
Peki ayakkabı satıyorsunuz. Müşterilerden bu konuda gelen bir talep oluyor mu? Hani gerekli hijyeni sağladığınıza dair.
Yani geliyor zaten biz de çok müşteriyle temas etmiyoruz yani. Uzak duruyoruz.
Yok ya, koronavirüsten sonra bütün işler durdu. Malumunuz çoğu nokta dükkan kapattı. Herkes zor durumda şu an. Tabii ki tabii ki yani satışlar durdu. %80 durdu. Taşbaşı öldü şu an, yani 1000 lirayla 2000 lirayla dükkan kapatan esnaf var. Hiç açmayanlar var. Kirası çok yüksek yerler var.
Peki koronavirüse karşı gerekli önlemleri alıyor musunuz?
Tabii ki tabii ki. Yani esnaf olarak mecbur almak durumundayız. Maskelerimizi falan takıyoruz. Gelene gidene maske dağıtmaya çalışıyoruz. Çoğu yaşlı müşteriler de olmuyor mesela. Gerçi sokağa çıkma yasağı olduktan sonra yaşlar pek gelmiyor ama ilk zamanlarda çoğunluk yaşlıydı. Onlara da maske dağıtımı yaptık.
Vallahi biz de şu an yani bizim bakanımızın bir öneride, balıktan önerde biraz işlerde bir canlılık var yani şu an. Balığa bir rağbet var. Gayet yani 2-3 gündür yani güzel bir balık satışı var yani.
Peki koronaya karşı gerekli önlemler alıyor musunuz? Çünkü gıda ürünleri satıyorsunuz.
Tabii tabii. Gayet sağlıklı ve bir şekilde bu işlerine uğraşıyoruz ve satışımız devam ediyor yani.
Şimdi bütün esnafın yarısından çoğu kapalı olunca ister istemez çarşıya inenler az oldu. Ya bir de parayı harcayan emekli kısmı olduğu için işlerimizi etkiliyor tabii ama çok şükür biz gene açığız yani. Kendi masrafımızı kurtaracak kadar işimizi yapabiliyoruz.
Peki gıda ürünleri satıyorsunuz. Gerekli önlemleri alıyor musunuz?
Ya biz elimizden geldiği kadar bütün her şeyi kapalı tutuyorduk zaten. Bu virüsten önce de böyleydi, virüsten sonra da böyle olacak. Ha, biz elimizden gelen dikkat ettiğimiz müddetçe müşteri zaten takdir ediyordu, geliyordu. Açık hiçbir ürün bırakmıyorduk. Yani bu virüsten alakalı bir olan bir şey değil bizde. Biz önceden de dikkat ediyorduk.
İşler şimdilik iyi, güzel. Bal, polen, propolis satışlarımız hızlandı. Ekseriyatla Apilife propolis'e ağırlık veriyor. Virüse önleyici, koronavirüsün önleyici ilacıdır. Ballarımız güzel. Eskişehir civarının özel balları var.
Başka bölgelerden de var. Ilhamur balı, kestane balı, farklı yörelerin.
Birçok çeşit balınız var. Peki fiyatları ne durumda?
Fiyatlar uygun. 840 gram bal 45 lira, 55 lira arasında oynar.
Valla ben genel olarak söyleyeyim. Ben toptancıyım. Sokakları gezen bir insanım. Şehirleri gezen bir insanım. Ben sana en basit bir örnek vereyim. Bağlar Caddesi'ni biliyorsun. Bağlar Caddesi'ne örnek vereyim. Bağlar Caddesi eskiden en çok yoğun olan, 24 saat hareket olan, trafiğin kilitlenme noktasına geldiği bir yer. Ve burada dönen rakamları düşün. Yani buradaki esnafın belirli tüccarların yaptığı rakamları düşün. Ve şu anda gidelim orada çift kale maç yapabiliriz. Bu kadar boş. Kediler, köpeklerden başka kimse yok. Buradaki Allah yardımcısı olsun. Esnafın Allah yardımcısı olsun. Buranın kiralarının ne kadar olduğunu herkes biliyor. Buradaki dönen rakamların ne kadar olduğunu, buradaki masrafların ne kadar olduğunu burada herkes biliyor. Eskiden 24 saat çalışıp 24 saat hareketli olan bir yerdi. Şu anda git 24 saat değil 6 saat 5 saat bile dursan 0 0 0. Buradaki insanlar yardımcısı olsun. Aynı Selap Caddesi, aynı şekilde Hamam Yolu, aynı şekilde efendim mesela Şarif Huzur Caddesi.
Her yerde işler durma noktasına geldi.
Yani durma noktasına geldi. İnsanlar masrafların altından kalkamıyor ve birikiyor, birikiyor, birikiyor. Bu masrafların altından nasıl kalkacak? Sonuçta bu iş nereye gidecek? Kimse bilmiyor. İnsanlar şunu söylüyor. Işık yok, gelecek yok. Ne olacağını bilmiyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin.